Çocuklar, Eylül, Poyraz, Tufan hadi uyuyalım artık. Çok geç oldu. Eylül nerede? Aa, Eylül nerede? Mutfakta mı?
Şey aşağıda.
Aşağıda mı?
Saçlarını yapıyor.
Saçlarını yapmaya mı gitti?
Evet.
Aa, ne işi var? Bana niye söylemedi? Benim niye bundan haberim yok?
Bilmiyorum.
Tek başına nasıl gitti o aşağıya? Hayret.
Bakalım.
Bakalım mı? Korkuyordu ama nasıl tek başına gitti? Ona şimdi bir ders verelim. Benden habersiz nasıl gidiyormuş görsün. Gidelim aşağıya gizlice girelim, tamam mı?
Tamam.
Banyoya saklanırız, mutfak dolaplarına saklanırız. Ona gizlice gitmenin ne demek olduğunu göstereceğim. Demek benden habersiz aşağıya gitti saçlarını yapmaya tek başına. En azından bir söyleyebilirdi değil mi? Hadi Tufan giy bakalım terliklerini. Gidelim bakalım Eylül ne yapıyormuş acaba aşağıda tek başına. Anahtarımızı alalım. Bakalım Eylül tek başına gelip burada neler yapıyormuş. Nerede? Saçlarını mı yapıyor?
Oturuyor.
Nerede oturuyor? Aa, Eylül'e bakın, orada oturuyor. <gasps> Gelmiş biz yukarıdayken tek başına burada keyif yapıyor demek. Görürsün sen gününü. Benden gizli yapmış, bir de annesinden gizli gelmiş aşağıdaki eve saçlarını yapmış oturuyor.
Seni söyleyecek.
Burada tek başına evde yaşıyor resmen. Ne yapsak ki şimdi acaba? Nasıl korkutsak Poyraz? Korkutalım ki bir daha buraya tek başına gelemesin benden habersiz.
Garip sesler çıkararak.
Garip sesler mi çıkaralım? Eylül'ün en çok korktuğu şey. Nasıl ses çıkarsak ki acaba? Aa, kalkıyor. Acaba dışarı mı geliyor? Aa yok, suyunu içiyormuş. Tamam hadi gel şimdi eve gizlice gireceğiz. Poyraz çekil bakalım, sessizce açalım kapıyı, girelim. Ay gece gece yaptığımız şeye bak. Umarım Eylül çok korkmaz. Sessiz olun tamam mı? Kapıyı açtım bak. Ay olmuyor, çıkaramadım. Hadi gir bakayım Tufan, sessizce gireceksin tamam mı? Hayır ne yapıyorsun? Ses çıkarma şaşkın, sessiz ol dedim sana. Sessiz ol bakalım. Eylül geldiğimizi duymasın. Hemen böyle yavaşça kapatalım kapıyı. Umarım anlamamıştır. Gel bakalım anlamış mı? Dur bekle. Bekle burada bekle. Ben bakayım. Bakalım. Hala oturuyor. <gasps> Gördün mü? Hala oturuyor. Demek bizim geldiğimizi anlamamış. Ne yapsak Poyraz? Önce banyoya saklanalım. Banyoda şimdi ses çıkaralım tamam mı? Dur bekle bir dakika. Aa neye gülüyor acaba bu? Bakayım. Aa gülerek video izliyor, görüyor musun? Şuna bak sen. Biz yokken keyif yapıyor burada. <gasps> Gördün mü Poyraz? Gününü görecek o şimdi. Hadi şimdi banyoya girelim gel.
Ay bu ya.
Aç bakalım kapıyı. Yavaş yavaş Tufan görünme anneciğim. Sakın girme oraya tamam mı? Dur şaşkın, oraya gitme, ses yapma. Gel dedim sana. Saklanmamız gerekiyor hadi. Ses yapacağız. Korkutucu sesler çıkaracağız. Hadi gel. Gir gir Poyraz gir. Işığı da açalım. Dur. Nasılsa anlamaz ışığın açıldığını. Hadi gir bakalım. Gir Tufan, şaşkın mısın? Sen burada mı kalacaksın? Sen buraya mı saklanacaksın? Tamam saklan bakalım hadi. Evet saklan, otur oraya tamam mı? Sakın çıkma, seni görürse anlar. Tamam mı? Sakın bozma bak. Ay dur, kalkıyor mu bakayım?
Bakayım. Ay yok, anlamamış. <gasps> Buraya geliyor. Ay inanmıyorum, buraya doğru geliyor. Poyraz umarım çıkmaz dışarıya. Bakayım. Hayır hayır Poyraz sakın çıkma. Ay inanmıyorum ya. Bakayım. Ay saçlarını bir oraya atıyor bir buraya atıyor. Şuna bakın. Neler neler yapıyor. O beni görmeden hemen karşı tarafa geçmem lazım. Poyraz kapıyı açsana anneciğim. Şaşkın mısın? Gir çabuk içeriye. Dur dedim sana, dur. Bakayım ne yapıyor. İşte orada. Ay geliyor. Ay ay dur dur dur. Poyraz çok korkunç. Dur bekle bekle. Şaşkın ses çıkarma. Tufan'ı çağıralım bir dakika. Bakayım. Eylül'de bir şey yok. Tufan gel gel. Gel anneciğim gel çabuk gel çabuk gel. <gasps> Az daha yakalanıyorduk Tufan, gördün mü? Poyraz az daha yakalanıyorduk. Dur bakayım ne yapıyor. Dur bekle. <gasps> Bizi görmez umarım. Uuu.
Ooh. Oh.
Tamam tamam yeterince korktu gibi. Dur bekle. <gasps> Anne anne diye bağırıyor. Tamam dur bekle ya. Dur dur anlayacak bizim burada olduğumuzu, dur. <gasps> Kapı oynadığını anladı. <laughs> Dur bakayım. Bakayım ne yapıyor. Korktu, gördün mü? Ay Tufan çok korktu.
I see, I see you.
<gasps> Çok korktu.
I see you.
Dur dur bekle. Bakalım ne yapıyor şimdi. <gasps> Şuna bakın, oturuyor. Bak hiçbir şey yokmuş gibi. Sanki biraz önce korkutmamışız gibi. Dur ne, ne yaptı şaşkın, çıkacağız diye açtım ben kapıyı. Hadi Tufan buradan çıkmamız gerekiyor elle görünmeden. Hadi çıkın bakalım. Çık çık yavaş, görmesin seni şaşkın her tarafa. Ay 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 yok bir şey. Ay. Saklan çabuk saklan şaşkın. Ne yapıyorsun? Saklan Tufan saklan. Gel bakayım. Ay bizi görecek. Dur. Tamam artık iyice korkutmamız gerekiyor, tamam mı? Dur bekle Tufan gel buraya. Dur. <gasps> Ay Tufan'ı gördü, hayalet sandı. Tufan seni hayalet sandı. Dur gelecek şimdi. Ay geliyor, yapma, dur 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 Poyraz gel. Gel buraya. Dur ses çıkaralım şimdi, uğultu sesi çıkaralım korksun, tamam mı? Bekle. Evet çıkar, öyle ses çıkar. Saklan saklan. Tufan gel saklan buraya. Görmez. Poyraz gel buraya, gel çabuk saklan dedim. Hala görmedi bizi. Poyraz saklan diyorum, saklan. Evet orası çok güzel, saklan. Tufan sakın kıpırdama, tamam mı? Eylül çok korkuyor. Poyraz saklan.
Sen nasıl olur da benden habersiz gelip de bu evde keyif yaparsın? Neden haber vermedin anneciğim? Niye tek başına geldin burada oturup keyif yapıyorsun?
I see you.
Gece gizlice geldik, seni korkuttuk işte. Niye izin almadın benden?
Ya saçımda.
Anahtarı nereden buldun sen?
Anne artık ben bu evde yaşamak istiyorum.
Aa, anahtarı bulmuş, içeriye girmiş, ışıkları açmış, keyif yapıyor. Anneciğim ne demek bu evde yaşamak istiyorum? Tek başına burada kalacakmış. Poyraz, duyuyor musun sen şunun laflarını?
Vay seni gibi.
Bak sen bak. Nasıl kalacaksın tek başına bu evde? Eylül'cüm olmaz. Aa, banyo var, tuvalet var tabii. Burada yatak da var. Orada koltuk var. Burada her şey var. Kalırsın tabii, şaşkına bak sen. Anneciğim hayır, kesinlikle izin vermiyorum.
E, yemek yok.
Evet.
Yemek yok.
Aa, yemek yok. Ne yapacaksın peki yemek yokken?
Dışarıdan sipariş.
Dışarıdan mı sipariş
Hayır, olmaz Eylül,
Para var mı?
vereceksin?
yukarı geleceksin anneciğim bizimle birlikte.
Para yok. Çalışacakmış galiba.
Anne sen bana yemek gönderirsin.
Ben sana yemek gönderir miyim? <laughs> Şaşkına bak, yemek gönderecekmişim. Sen burada tek başına yaşayacaksın, keyif yapacaksın. Ben yukarıda senin temizlikçi hizmetçin mi olacağım? Aa, şuna bak. Geleyim arada evini de temizleyeyim istersen. <gasps> Evet diyor bir de ya, şuna bak sen. Tufan, sen de Eylül'le birlikte kalacak mısın anneciğim? Eylül seninle birlikte uyuyacakmış bugün Tufan burada. Poyraz, sen de kalacak mısın? <gasps> Eylül'le birlikte yaşayacaklar. Ay ne güzel, burada beraber kalacaksınız artık. Ben de yukarıda yatarım, tamam mı?
Eylül nereye kaçıyorsun anneciğim?
Siz burada üçünüz birlikte kardeş kardeş yatarsınız.
Poyraz seninle birlikte, bak ay sarılmaya geldi sana.
Eylül dursana anneciğim, nereye gidiyorsun diyorum sana, dur.
Gitme.
Eylül, aa istemiyor Poyraz'ı ya. Eylül niye ittiriyorsun çocuğu?
Ben işte işte bu yüzden burada kalmak istiyorum.
Ne demek anneciğim bu yüzden burada kalmak istiyorum? Biz seni sıkıyor muyuz? Kardeşlerin seni sıkıyor mu? Sen istemiyor musun kimseyi? Aa, Eylül sizi istemiyormuş.
Ben ona ben ona sarılmak istemiştim.
Aa, Poyraz sana sarılmak istemişti sadece. Ablası niye böyle yapıyorsun sen ya? Tek başına mı kalmak istiyorsun sen?
Sarılmak istemiştim.
Ya Eylül ne yapıyorsun anneciğim? Çocuk gelmiş sana sarılıyor.
Ya. Ay.
<gasps> Tufan sen de sarıl anneciğim. Poyraz sarıl anneciğim sen Eylül'e sarıl. Bir şey yapamaz sana, merak etme, bir şey demez.
Ya git.
Sonuçta ablan o senin. Ay inanmıyorum, istemiyor gerçekten.
Git.
Eylül ittirmesene çocuğu anneciğim, niye ittiriyorsun?
Ya git.
Sarılmak istiyor diyorum.
Aa!
Eylül yapma. Ay inanmıyorum, Eylül sıkılıyor, Poyraz'ı istemiyor. Poyraz tamam gel anneciğim sen gidelim gel. Üzülme gel gidelim. Tufan gel anneciğim sen gel. Sen bununla kalamazsın. Sana yemek pişiremez. Zaten bunun mutfağında yemek yiyecek hiçbir şey yok. Sen tek başına kalacaksın Eylül.
Poyraz, gidiyormuşuz gibi yapacağız. Şimdi korkutacağız onu.
Seni her gece gelip korkutacağız burada, görürsün sen.
Evet, oraya saklan bakalım.
Ben buraya saklanacağım.
Bizim değerimizi anlayacak şimdi o, tamam mı? Tek başına kalınca. O sesleri duysun da görsün gününü.
Tamam.
Bakayım ne yapıyor. Bak bak keyif yapıyor, oturuyor hanımefendiye bak. Dur beni görmesin, şöyle geçeyim. Aa inanmıyorum, Eylül'e bak sen ya. Poyraz'a kötü davranıyor. E, dur dur Tufan, ne yapıyorsun şaşkın? Ne zaman çıktın oradan sen? Poyraz geçsene anneciğim. Geç saklan hemen. Ben şimdi ses açacağım, uğultu yapacağım.
Bu ses ne? Anne! Bu ses ne? Dur! Aa! Anne eğer banyodaysanız çok fena yaparım bak. Ya, yoklar. Anne! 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 Anne!
<laughs> Eylül'ü kapattık Poyraz, gördün mü? Şimdi iyice korkacak. Hiçbirimizi görmedi ve bizim yaptığımızı düşünmedi. Kesin bu evden olduğunu düşünecek. Şimdi yukarıya çıkmıştır kesin. Onu gidelim yukarıda bulalım, tamam mı?
Aç bakalım Poyraz kapıyı, girelim. Eylül gelmiş mi?
Bakalım bizim değerimizi anlamış mı? Hadi gel Tufan, çıkalım evden.
Aa, Eylül gelmemiş galiba.
Galiba gördün mü? Ee, bizden önce çıkmıştı. Neden gelmedi ki? Neyse, gelirse hiçbir şey yokmuş gibi davranalım, tamam mı? Gelir zaten şimdi. Ah, geldi. Aa, ne oldu Eylül? Ne oldu anneciğim? Aa, ne oldu? Neyin var?
Anne!
Ee, biz yukarı çıkmıştık. Ne oldu sana?
Anne aşağıda sesler geliyordu.
Ne sesi geliyordu anneciğim?
Siz mi yaptınız o sesleri?
Hayır canım, biz buradaydık değil mi Poyraz? Baksana biz eve geldik. Gördün mü, biz senden önce geldik.
Ya anne.
Çıktık ya, sen bizi kovaladın.
Anne.
Hani tek başına yaşayacaktın orada, ne oldu?
Anne ses çıkıyor.
Ses mi çıkıyor? Anneciğim bazen evden ses çıkabilir. Tek başına kalacaksan öyle şeyler yaşayacaksın.
Öyle. Aa,
Aa, uğultu sesleri mi geliyordu, korku mu?
öyle.
<gasps> Demek sen korktun. Bizim değerimizi anlamışsındır herhalde.
Hmm.
Aa inanmıyorum, Eylül geldi. Gel anneciğim sarılalım gel. Sen bizsiz yaşayamazsın zaten anneciğim. Bak bak Poyraz da geldi. Sarıl bakalım. Aa Poyraz'ı gene istemiyor ya. Nereye gidiyorsun? Eylül kaçma anneciğim, artık Poyraz'dan kaçma. Hadi gel. Eylül sarıl anneciğim, bak kardeşin olmazsa olmaz. Eylül demek ki akıllanmamış.